Herkese selam, tekrardan hoş geldiniz. Bugün Steal a Brainrot'ta ne mi yapıyoruz? Craft makinesinden bizde olmayanları evet ne yapacağız? Evet, almaya çalışacağız ve az önce bir tane aldım dostlar, görüyorsunuz. Evet, bu bende normalde yoktu. Bunu craft makinesi elde ettim ve artık uğurlayabiliriz mi? Yok, dursun şu anlık, ne olur ne olmaz. Şimdi şunları bir parasını toplayalım. Üst katta da hani brain rotlarımız vardı değil mi? Bir paralarını toplayalım yani. Para paradır abi. Şimdi bakalım, o iyi, ne güzel para kazmışsınız lan öyle. Verin bakalım paralarınız güzel. Paralarını topladık şimdi. Evet arkadaşlar, ne yapacağız bugün? Dediğim gibi buradakileri şey yapacağız. Bu arada bir de Eksiç event de gelecek. Onu da sizlerle beraber yaparız. Bakın 26 dakikası var. Neyse şimdi buraya girelim. Bakın mesela artık bunu craftladım. Şu an bununla uğraşmam. Bu ne? Ne istiyor? Dolfinita, Chimpanzini, Burbaloni bu. Spioni Golobiro'ları sadece şeyden elde edebiliyoruz. Bunları da elde edemiyorum. Bunları da elde edemiyorum. O zaman şu an sadece bu ikisini, yok sadece bunu şu anlık yapabilirim. Hemen bir yola bakalım. Bekle gitmesin. Hatta Frigo sen bir dur şu anlık, tamam mı? Şimdi Dolfinita, Chimpanzini ve Burbaloni lazım. Tamam, sıkıntı yok. Gelirken alırız onları dostlar. Bakalım şimdi bekleyeceğiz. Ve zaten bunun yenilemesi daha 26 dakika var. O zaman kadar eninde sonunda gelir arkadaşlar. Bakalım ama tabii gelip gelmeyeceği tam belli değil ama olsun. Baksanıza saniye 140 kazandıran şey bana 2K 2K kazandırıyor. Abi buraya bir çok iş yapıyor ya. Valla. Siz öyle değil mi be dostlar? Şunu şöyle toplayalım. Ben bunu makineye koymuşum, makinede duruyor. Normalde şu an yani makinede bununla yapılabilecek bir şey var diye geri gelsen böyle bug'da durursun sonra, hatta bana paranı ver. Güzel. Bakın Dolfinita'mız geldi mesela. Şimdi bu Dolfinita'yı alalım. Gel bakalım. Aslında dur lan. Ben niye çıkardım? Az önceki şey için sana Salamino istemiyor muydu? Evet ya. Unuttum. Neyse pardon arkadaşlar. Şimdi bunu geri koyalım. Gel bakalım Salamino Penguino. Seni hemen bırakalım. Şimdi bu balonu ile çimpanzini lazım. Öncelikle bunu bir koyalım. Şimdi gel Dolfinita. Biraz hızlı gelirsen güzel olur. Şuraya gelmesi lazım. Güzel geldi. Sen de gel. Bakın dün yani bır bır patabim bekle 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 gelmiyordu. Şimdi bır bır patabim gelmiş. Vay be. Ne dünya ama. Neyse. Bu ne mesela? Caramello Fitrello. Ne kadar değişik isimleri var. Şimdi burada normal dediğimiz zaman aşağı çekersek bunu aldık görüyorsunuz. Şimdi burada bir kuş var. Bu var. Bu ne diye geçiyor bu arada? Ne diyeymiş? Efsanevi olarak geçiyor. Nerede? Şu değil. A, bu. Görüyorsunuz. Alacağız ama inşallah 26 dakika içerisinde bir tane çimpanzini ve bir tane burbaloni gelir. Bu arada oyunun sesleri kapalı değil mi? Güzel. Çünkü oyunun sesleri bazı yerlere çok geliyor ya. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi beklemeye devam ediyoruz görüyorsunuz arkadaşlar. Hala gelen bir şey yok böyle. Üstüne bir şey verirsen güzel olur ya. Tabi verirsen ama vermiyor. Şimdi efsane gelmesine 1,5 dakikamız var neredeyse. Yani inşallah çimpanzini veya burbaloni gelir. Bak yine bır bır patapim geliyor ya. Dün ihtiyacım var bir türlü gelmiyor. İki tane birden gelmiş. Yok böyle şanssızlık ya, neyse. Görüyorsunuz şu an. Aha ona Brain God geldi. Alalım. Bunda da isteyen bir şey vardı diye hatırlıyorum. Gel bakalım. Dur sen. Hatta bu ve neydi lan? Bunda şeyler neydi? Burada vardı, dur dur.
Ha bu gelmemiş, ha işte bu. Bunun değil, Last List değil de Last Tralitas değildi, neydi? Ballerinas. Ha güzel. Bir tane daha. Tabi zor biraz yine bunun bir tanesinin yoldan geçmesi. Zor mudur? Evet zordur yani. Gider tralla falan geçer. Şu an şansa bunu çıkardık. Bakalım gelecek mi? Bu arada yola bakalım değil mi? Burbaloni falan gelir sonra. Bu bir dakikamız var ama olsun. Bu arada sizlerle beraber videoda dostlar bunu da inceleriz. Olmaz mı? Gelecek bakalım, inşallah ihtiyacımız olanlar gelir. Buradan görememiz çok kötü. Ne? Niye yok burada koyma yeri? Allah Allah. Abi. Bu arada bu bitmiş de olabilir. Bir şey söyleyeyim mi? O yüzden belki yoktur ha. Vallahi yapacak bir şey yok abi. Geçmiş olsun diyeceğiz artık. Ne yapalım? Alamadıysak alamadık. Zaten 20 milyon mu neymiş ama limited. Etkinlik de vurdurtman lazım. Onu öyle aslında millet büyük ihtimal onu etkinlik geldiği zaman bu şey yapıyordur. Eğer 3 tanesine sahiplerse. Şimdi neden? Bu arada Galaxy Index'in kaç gün? 10 günü kalmış arkadaşlar. Az kalmış ha. Galaxy gidiyor artık. Evet son 23 saniye yok. 30 saniyemiz var. Hadi bakalım. Ya lan şimdi balerinaları toplayacağız bu arada. Karıştırmayayım. Balerina gelince balerina da almamız lazım da. Şu an balerina gelmiyor. Baktığımız üzerine hiç balerina görmedim. Bak yine Dolphinita geldi. Hadi bakalım. Doğru ya, balerina da Legendary değil mi? Ya balerina nasıl Legendary? 500 kazandırıyor ya. Neyse şu an balerina da gelebilir. Bakalım. Bekliyoruz. Son 9 saniye. 10 dakikaya mistik geliyor. Yapacak bir şey yok dostum. Bir rengat bir tane daha. Evet, inşallah bu kız Tralita'ya verirse mükemmel olur. Hadi bakalım ne veriyorsun? İhtiyacım olan bir şey ver de başka bir şey. Vallahi ihtiyacım olan bir şey ver. Gel bakalım. Ve sadece Burbaloni Luliloli ihtiyacımız var. Eğer o da gelirse makineyi başlatabiliriz. Ve ondan sonra indeksimiz 127 olur. Şu an kasmaya çalışıyoruz kendimizce. Tabi yine kasmama o kadar gerek yok çünkü tamamlanmış ama olsun. Hepsi bizde bulunsun değil mi? Şu an bakalım daha yok, gelmiyor ya balerina. Legendary ya, neyse. Gel bakalım şimpanzini, seni bir götürelim. 150 milyon kazmış, helal olsun. Ver bakalım paranı. Gel şimpanzini, seni de makineye atalım hemen. Sen de kal makinede, sadece Burbaloni gerekiyor bundan sonra. Koyduk ve sadece evet Burbaloni daha gelirse yapıyoruz. Bak last list için ne istiyor? Benim iki tane last Tralitas'ım var. Sıkıntı yok ama Los kombinasyonum yok. Ve ayrıyetten Last Cappuccino'su zaten buradan yapacağız. O yüzden sıkıntı yok onun konuda ama benim hala anlayamadığım konu istiyor ya. Yoldan geçmiyor ki füzyon makinesindekiler. Bu füzyon makinesindekiler nereye gitti abi? Mesela buradan baktığımız nerede? Mesela Pipi Corny. A burada. Sonra Pipi Avocado falan, bunlar hiç yoldan geçmiyor. Bunlar buradan da elde edilmiyor. Bak ha desem ki buradan elde, oradan da elde edilmiyor. Çok saçma ya. Al işte Legendary dedim he. Chef Grab Kadabra. Gel bakalım base'inde dur da belki sonra yaptıktan sonraki zaman diliminde senin de ihtiyacın olan bir şey gelir. Gel bakalım sen de. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Keşke bir gelse şu Burbaloni Lululoli. 3 dakika var diyor ya bir sonraki Legendary'ye. Ya da hadi şu an balerina bile verse iyi olur benim için açıkçası. Görüyorsunuz bunlar var şu an sadece ya. Bir türlü gelmedi. Neyse ben üst kata gideyim paralarını toplayayım. Şöyle gelelim üst kata. Geçen girdim oyuna bunları unutmuşum. Baktım çalınıyor falan diyor. Bakın Abi 750k kazandırıyor bir tane. Zaten normal parayı da almıyoruz ki bu eksikleri. Cidden çok iyi bu arada ha. Az kazandırmıyorlar. Neyse. Şimdi yine yola bakacak olursak hala bir Legendary'miz yok. Legendary gidiyor. Şef Grabra Kadabra geliyor. Benim ihtiyacım olmayan Legendary geliyor. Yürü tipe baksana şunun tipe bak. Nasıl ağzı var öyle, neyse. Ama yani Ballerina Cappuccino'nun yani en düşük şeylerden biri zaten değil mi Legendary? Hatta yok, en düşük şeymiş lan, baksanıza Burbalon Lolli. O bile gelmez, şu epikler gelir ama. Bu ne ya? Baksanıza Legendary adam ama <laughs> para olarak epikler ondan daha değerli. Al ya yine bak Burbur Patapim gelme artık yeter. Dün ihtiyacım vardı, bir tane bile gelmedin. Elmas hali giriyor bir de şimdi ya. İhtiyacım olurken bir daha bir kere bile gelme. Durmadan gel şimdi, yok böyle bir şey ya. Neyse beklemeye devam ediyoruz. İstemiyorum seni Liller'le, düzgün bir şey var bana bir dostum. Bakın ikinci, üçüncü Liller'le gelir mi? Gelmedi ya. Üst üste 3 tane brainrot bazen geliyor ya. Acaba tekrar mı gelecek diye düşündüm, olmadı. Neyse neyse. 1,5 dakikamız var tekrardan. Abi bu ne ya? Böyle bir şey yok ha. Bekliyorum bekliyorum gelmiyor. Duruma göre bu eventi bekleriz. Çünkü benim anladığım kadarıyla belki şey olmuştur. Burası bitmiş büyük ihtimalle, bence sömürmüşlerdir orayı diye düşünüyorum. Yani bana öyle geliyor. Ve ben dünkü eventte beklediğim videoyu durdurduktan sonra bana hiç trala falan bir şey gelmedi. Hep böyle bunların dersi olanları geldi, sildim ben de. İhtiyacım yok sonuçta. Evet abi. Ha, iki tane Team Cheese. Üçüncü Team Cheese. Yok. Hadi be dostum, bir dakika diyor ya. Ulan kesin şimdi yine gelmeyecek abi, bir şey söyleyeyim mi? Yok ya, bunlardan hariç bir şey verecek. İstediğimden hariç. Ya balerina da verme. Burbaloni ver lütfen. En düşük ihtimal olan şeyi ver ya. Hadi be dostum. Salamino veriyor. Bu ondan daha çok kazandırıyor neredeyse. Burbaloni ne kadar kazandırıyor? 200 falan kazandırıyor ya da 300'dür belki, hatırlamıyorum. Ama yok, 300 olamaz mı? Ondan daha çok kazandırıyor diye gösteriyorlar. Para değeri olarak en aşağıda duruyorlar ya. Tam bir dakikamız var. Bu bir dakika içerisinde bakalım ne gelecek ne gelmeyecek göreceğiz. Makinemizin 18 dakikası kaldı ya. Şunu yollayamayacağız abi. Caramello Fitrello. Çok aha dediğim olay. 3 tane lillerle üst üste geldi. Evet, bir ara 4 tane üst üste geldi. O var ya, Garam'la aynı şans bence. Çünkü hiç denk gelemezsin böyle şey, çok nadiren yani. Çok az ihtimalle ama 3 tanesine gelebiliyorsun artık. Nasıl oluyorsa o kadar brain rot içerisinden. Eskiden az brain rot vardı. 3 tanesi hiç gelmiyordu böyle üst üste. Neyse. Şimdi evet geliyor. Son 20 saniyemiz var arkadaşlar. Şimdi utanmaz Talfa böyle bir tane daha gelecek ha. Ha tamam, olmadı. Hadi be dostum, 15 saniye. İnşallah bu balon lilloli verir. Hadi öyle ümit ediyorum. 10 saniyemiz. Normal olarak da vermiyor ha. İlla şu çarktan gelecek ha. Legendary'e göre de çok değerli ya sanki. Bir sürü brain rot var. Hadi dostum, hadi dostum, ver artık, ver artık. Aha veriyor, hadi bakalım.
Ya abicim ya. Balerina cappuccino verdi ya. Al işte şimdi bekle yine bur baloni lullulli. Yok böyle bir şey. Gel balerina gel gel. Mekanımızı şenlendir diyeceğim de ne şenlendireceksin ki, para da kazandırmıyorsun. Sadece şey için, burası için ihtiyacım olacaktı sana ama neyse. Abi niye böyle oldu ya? Ya bir tane boru balonu verecektin ya. Böyle bir şey yok dostum. Niye böyle bir şey yaptın neyse bilmiyorum. Ve arkadaşlar yavaştan videonun sonuna geleceğiz. Çünkü videoyu çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Bugün şunu craftladık görüyorsunuz. Diğerlerini ben craftlamaya devam edeceğim. Sadece bugün sizlere göstermek istedim tam nasıl bir şey olduğunu. Zaten biliyorsunuzdur ama beraber incelemesini daha iyi yapalım. Şimdi benim anlayamadığım dostlar, biri bana bunu açıklayabilir mi arkadaşlar lütfen? Şimdi mesela bakın, diyelim ki ben şunu hepsini sildim mesela. Çok kişi her zaman Ganzelli, Trullalay'ı siliyor. Niye? Çünkü hani bir para kazandırması açıkçası o kadar da çok yok. Ama şimdi ileriki güncellemede makineyi siliyorlar. Sen artık bir daha bunu elde edemiyorsun. Artı olarak da buradaki bunu elde edinmek için senden bundan istiyor. Ama benim anlayamadığım şu, bunlar yoldan geçmiyor. Yani artık neredeyse şey exclusive olduğu gibi bir şey oldu yani bunlara. Biz bunları nasıl elde edeceğiz ki hani bunları şey yapacağız? Çok saçma arkadaşlar. Onun bir yolu varsa, bir şey varsa bana açıklayabilir misiniz arkadaşlar lütfen? Ve arkadaşlar, dostlar, bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.